Kıymetli Afyonkarahisarlı hemşerilerim, Anadolu'da misafirlik üç günlük derler. Ancak Suriyeli sığınmacıların misafirliği değil üç gün, üç yılı bile geçti. Öyle bir hal aldı ki bu Suriyeli sığınmacılar şu anda girişinde bulunduğum Afyonkarahisar'ımızın en eski yerleşim yerlerinden biri olan Mecidiye semtine bile El Mecidiye deme cüretinde bulunabiliyorlar. Size söz veriyorum. Suriyeli sığınmacılar belediye başkanı olduğumda amasız, fakatsız, lakinsiz bu memleketten gidecekler. Afyonkarahisar Belediyesi'nin sosyal yardımlarından Suriyeliler, sığınmacılar değil, Afyonkarahisarlı hemşerilerim yararlanacak. Onlara, Suriyelilere asla iş yeri açma ruhsatı vermeyeceğim. Bu memleketten gidecekler. Size söz veriyorum.